İtemlerle yaparız bir şeyler ya. Teşekkür ederim hocam. Chat az önce eşimiz nasıl iki olmaz ya? Nasıl yaşadık biz bunu chat? Kayn'da eş ikiledik. Ne güzel sekiz krona eşkeriydik ya. Vay amık. Tüh. Beyler yeni galakside ne gidilir?
Zamanın doldu serseri.
Shaco. Galaksi fark etmez. Shaco gidin. Bu galakside mesela Shaco çok iyi. <laughs>
Nefes aldırmayın.
Aa, sen var ya oyun. Görüyorsunuz değil mi?
Edige ne lan o?
Nulizma Dark Sword sıfır ikiye dokuzuncu ayını hediye etmiş.
Edige'ye Delord Ofet senin nickini sikeyim.
Parasını verdim banlıyorum Musti demiş. Koy amına. Musti'cim hoş geldin. Ayağın uğurlu gelir inşallah. Adaş çok teşekkür ederim hediye aboneliğin için kankam. Günün dördüncü aboneliği. Ayağın uğurlu gelir inşallah. O zaman chat. Eşe Shojin artı Runaan verip sekiz krono. Shojin Runaan sekiz krono eşkeri. Üçüncü item yok maalesef. Şu Neeko'yu alsam mı dört prot? Ya da prot eşkeri mi gitsem?
Al sana merhamet.
Bir dakika ya. Prot eşkeri denesek. Artan itemları da Rakan'a falan versek iş yapar aslında. Shojin Guinsoo. Shojin Guinsoo da olur. Shojin Runaan da olur. Şuradan ben bir gözyaşı alayım da. Ah eşte döneydim be. Ne düşünüyorsunuz chat? Ne düşünüyorsunuz abi? dört prot eşkeri. Ama işte üçüncü item Allah senin evrenini. Senin evrenini si... Neyse. Puh. altı level hyper roll yaparız. Aynen altı level D D D yaparız abi. Tamam tamam. altı level D D D dört prot üç semavi eşi Caitlyn'le şey yaparız. Jhin bulana kadar. Çok iyi. Tamam. Deneyelim. sekiz krono eş Kate carry bence Kate. sekiz kronoyu az önce yaptık. Eş Kayn'da iki oldu. Dördüncü olduk yalandan.
Prot bu kadar güçlüyken Prot eşkeri de olabilir ya. Bir de bu evrende Chrono yerine bu daha iyi ya. Çünkü Chrono'da tek kerin eş oluyor. Gerisi Thresh'e bakıyor. Ama bu evrende Neeko'ya ya da Rakan'a falan da item koyabiliriz. O yönden iyi olur. Bu arada çok net Guinsoo lazım chat şey yerine. Runaan yerine. Kesinlikle Guinsoo lazım. Runaan değil. Böyle bir de C C dalgası oluyor. Tamam öyle yapalım. Lan betleri niye kapattık o zaman? Ben de bilmiyordum ki gideceğimi.
Ya şimdi ya da hiç.
dört prot üstüme atınca bir deneyeyim dedim. Lose stream'imiz bozulmasa iyi olurdu bu arada. Beti geri açalım. Olur. Ama kısa sürelik açalım. Bir dakikalık açalım. Ekranda çok durmasın. İzleyenler rahatsız olmasın YouTube atarsak. Baksana bir level eş bile C C manyağı yaptı adamları. Ki bir de erken rolleyeceğim.
Neeko sana dersini verecek.
Okey. altıda mı rollesek beşte mi rollesek? Bence beşte rolleyip sonra altıya çıkabiliriz ya. beşte elli gold üstü rolleyelim. Hani belki şunları üçleriz falan. Değişik olabilir. Diğer maç kaçıncı olduğunu yazmamışsın da. Yukarıdakiler West skorları zaten. Onları silelim. Tamam böyle dursun. Skor yazmayalım ya. T R'deyiz zaten. Önemsiz skorlar. Bir tane aşırı büyük sopa atsana be.
Neeko sana dersini verecek.
Runaan geldi. Runaan geldi de. Şimdi bu zincir yelekle buna Bramble Vest yaparız. Bunu Runaan yapmak istemiyorum. Bununla da D-Claw yaparız belki. Buna Bramble Vest, buna Guinsoo abi. İstediğimiz itemlar.
Sniper'ı açmıyoruz şu an. altıya gidip altıda sniper açık haliyle mi rollesem yoksa burada elli gold üstü mü rollesem? Şu an onu düşünüyorum. Yani şu seviyede elli gold üstü rolleyip Neeko iki, Rakan iki, Jarvan iki bunları bir bulup sonra gidebiliriz sanki levele. Fena C C chain oluyor yalnız ya elde. Baksanız abi, C C atmayan çar yok.
Kimse yayımdan kaçamaz.
dört semavi. yedide de dört Celestial'a çıkarız. dört semaviye çıkarız. Bence levele gidelim şu an ya. Ya şu ikisinin iki olması bence yeterli. Tutar bizi. Çünkü aradığım ünitler üç paralık ünitler. üç paralık ünitler altı levelde yüzde otuz oluyor yanlış bilmiyorsam. Hem Jhin gelme ihtimali de artar. Direkt altı basalım. Caitlyn'i koyalım. Caitlyn'i koyduktan sonra yapalım bu işleri. Blitzcrank yoktur muhtemelen. Aynen yok. Şöyle yapayım. Tamam abi, burası yeter ya. altıya gidelim. Şu şeyi, Jarvan'ı birazcık buna yakınlaştıralım. Tek atamadı lan Caitlyn Xin Zhao'ya. Güzel lose.
Zamanı buldu serseri. Kaçma zamanı.
Boşuna rolledik. Ay, bir altı olalım. Bir altı olalım. Eşi çok zor buluyorum ya chat. Az önceki maç da aynı bok oldu. Fark ettiniz mi? Az önceki maçta da yani Kayn'da eş iki yaptım. yedi krona eş ikiydim Kayn'da. Shen lazım değil çünkü o yüzden almıyorum. Ortadan aşırı büyük sopa alalım ya biz. Alamazsam Runaan'ı veririm sanırım. Bilmiyorum, emin değilim. Ama verebilirim muhtemelen.
Üf, Win'e bak be.
Kimse yayımdan kaçamaz.
Win'e bak be. Aşırı büyük sopa iki tane var. Biri kalır herhalde. Üçüncü seçiyorum. Tamam, bir tanesi kalır ya. Alma onu. Alma onu. D-Claw yapalım. Pre-level için bas. Yok yok, gerek yok.
Aha kavga çıktı. Heyo! Ah Nikocuğum, şeker Nikocuğum bitti.
Miko'yu da iki yaptık. Jarvan'ı buna yakınlaştırdık. Şuradan bir D-Claw attıralım Xin Zhao'muza. Tamam. Reis komponentleri ne söyleyeyim sonra giriyorum. Shaco carry git kanka elo kasmak istiyorsan. Ben şu an fantazi yapıyorum. Güçlü mü diye deniyorum yani. Sen gitme, elonu riske atma. Güzel eş ultisi. Ama ben bu şekilde sekiz Krono'dan daha çok beğendim chat ya bunu. Çünkü sekiz Krono'da mesela sadece C C eşten çıkıyordu. Bir de Wukong'dan. Böyle bütün çarlardan C C çıkıyor. Baksanıza adam hareket bile edemedi yani. Dümdüz içinden geçtik.
Kaçamaz.
Dümdüz içinden geçtik chat adamın. Aslında yedi basıp bir de dört semaviye çıkmak var da işte bakma ya. yediye basıp dört semavi, iki koruyucu, dört koruyucu, iki keskin nişancı eşkeri. Ha, şey ölmüyor ki. Dragon Claw var oğlum. Kaçaman, kurtulaman, yıkaman onu. Syndra. Yıkılmadı lan çar. Helal olsun. <laughs> Bildiğin yıkılmadı.
Hadi eş, yapabilirsin oğlum. Gelebilirsin elime. Sana inanıyorum. Az önceki maçta da gelmedin. Şimdi gel. Şuraya bir Jhin lazım. Hoppa. Guinsoo'mu da verdim. Kafam rahat. Hoppa. Sana da bir Shojin Rakan'a. Eş. Harika. Neeko. Rakan. Güzel. Bir şey diyeyim mi chat? Ben Shojin'i Neeko'ya vereceğim ya. Rakan'a değil de Neeko'ya vereceğim. Çünkü Neeko da üçe gidiyor. <coughs> O Neeko'ya bir de koruyucu melek vermeye çalışırız. Köpek gibi bariyer alıp durur. Yat aşağı Syndra'cığım. Temiz. <laughs> Oğlum çok iyi lan. İki tane Neeko almadan Hafız benim yanlış gördüm. Muhtemelen yanlış görmüşsündür kanka. Bütün protlara dikkat ediyorum şu anda. O, adapteyim yani oyuna. Sanmıyorum kaçıracağımı.
Ay ne müthişim ya.
Güzel. Çok iyi. Reis bu kompu Shaco'lar sitebilir mi? Kanka Shaco'nun alamayacağı bir komp yok oyunda. Oyundaki en güçlü şey Shaco şu anda. Teşekkür ederim ablacı. Biz alternatifini arıyoruz şu anda. West'te yani bir maç atıyorum West'te on kişi Shaco gidiyor, anladın mı? sekiz kişilik lobide altı kişi fix Shaco gidiyor her oyun. Bak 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 Rak- Neeko'ya bak Neeko'ya. üç ulti attı, gördünüz mü? üç. Tam üç ulti abi Neeko'dan. Yat aşağı Jhin. Şu an güzel bu arada ya. Hoş.
Hmm. YouTube video başlığı yalan mı o zaman? Hangisi? Kankam West'te iş yapmaz mı bu comp? Yapar. West'le T R aynı şey oynuyor oğlum. T R'de de büyücü oynanıyor. West'te de. Sadece lobide şako... T R'de bazı kişiler hala durumdan haberdar değil sadece. T R ile West'in farkı ne biliyor musun? T R'de aman West'te adamlar her kompun gidişini perfect biliyor. T R'deki adamlar bilmiyor. T R'deki adam sadece oyun sonu halini biliyor. Yani neye nereden geçiş yapacağını yapamıyor T R'deki. Mesela şu aşamalarda Darkstar gidenlerin çoğu yanlış oynuyor. Darkstar'ın en O P'ye gidilişi nasıldır biliyor musunuz chat? dört Darkstar, iki Celestial, iki Protector'dur. Yani Karma, Morde, Jarvan, Shaco, Rakan, Ashe. Bu altı karakterle gidersin. En O P Darkstar'a bu şekilde gidilir. Hem mid game'in çok güçlü olur, hem early game'in çok güçlü olur. Ama T R'deki adam şu şekilde gider. Mesela. Anladın mı? Item'ları buna verir. Şunun yerine. iki level Shaco'su varken herif itemleri Caitlyn'de tutuyor. Niye? Kafasında diyor ki ben Jhin oynayacağım diyor. Yanlış. Yani T R ile West'in farkı bu arkadaşlar. Jhin'i hero sanıyorlar yani Shaco'nun yanında. Şu an o Elo'da T R Challenger yani. Elmas birim şu anda. Az önce Nuyu ile oynadım mesela. Kaç puan? Adam bin küsür puandır Nuyu. bin puana yakındır T R'de. Elo'su T R Challenger yani. Farkları bu T R ile West'in. Rolleyelim. <clears throat> Za üç. Ben şimdi level'e gitmek istiyorum. Bu ne abi? Çünkü şu üç olmaz abi zaten. altı win stream var hatta. Basıp rolleyeyim. Neeko.
Aha kavga çıktı. Heyo!
Semavi. Neeko.
Ah Niko'cum, şeker Niko'cum bitti.
Tamam. yedide Xerath buldum abi. Çok iyi. yedide Xerath'ta bulmazsın abi. Şeytan diyor al koy yere. Bana bir tane Semavi lazım şimdi. Vurdu yere. Yoksa Neeko mu taşıyor? Yoksa Neeko mu taşıyor? Koçum benim be. Şunu da alayım tutayım.
Ah şeker
Ee, Rakan. Benim Rakan hala iki değildim. bir. Aynen. Aa ikiymiş pardon. Bana bir tane Celestial lazım. Bir tane.
Hadi işe koyulalım.
Bize bir tane Xayah ya da Lulu lazım. O muhtemelen böyle rollenerek bulunmaz abi. Biz direkt sekiz gidelim. sekiz gidip yere ne düşelim? Ee, Lulu düştüğümüzü düşünsek. Karma'yla şey koyarız. Tamam. Karma'yla hem atak speed veririz bu çarımıza. Şu an parçalıyoruz ya önümüze geleni. Kaçaman kurtulaman şu an.
Adımı unutamayacaklar.
Lulu geçmiştim bir tane. İmkansız, Lulu nasıl geçerim oğlum? Lulu değildi o, Xerath'tı. Geçmedim ayrıca, alıp sattım. Jarvan, Morde, Karma, Shaco, diğer ikisi neydi? Ashe ve Rakan. Rakan Jarvan'la early'yi taşırsın. dört altı levelde de golemden sonra altı basınca da Rakan Ashe düşersin. Hem perfect comp olur hem de harika güçlü olursun. Bir level Shaco ile bile win streak atarsın. Comp'ların early game'i, mid game'i, late game'inde en güçlü hallerini bilmek önemli bu yönden. Aha, Celestial item geldi. Gitmedim mi altı Celestial'a? Yapmadık mı altı Celestial? Chat. sekiz levelde yere Lulu Xayah koyup altı Celestial dört koruyucu yapmadık mı? Hadi bakayım. Haydi bakayım. Yere bunun yerine Xayah koyduğumuzu düşün. dört semavi. Bunu verdik beş. sekizde altı. Bunun yerine de Caitlyn. Tamam. Tamam. Şu anda yapabiliyoruz. Sadece level lazım abi. Şu an sadece level'e ihtiyacımız var. Şu C C chain'e bakar mısın? Şu C C chain'e bir bakar mısın chat? Herif dokuz level. dokuz level adama bar attık abi. Bar. Dümdüz. Çok iyi. Çok çok iyi. Eş.
Nefes aldırmayalım.
Lafta oyuna F F atalım diye girmiştik ha. Yine nerelere geldik.
Vurmana gerek bile yokmuş. Şu an bizim kerimiz eş değil ki ya. Bizim görünen kerimiz eş. Aslında Neeko ve Xin Zhao keriliyor. Hani damage azaltıyor olabilir ama ölümsüz. Bakalım mesela şu Xin Zhao yıkılacak mı?
Yıldızlar duyun beni.
iki level Syndra. Full perfect item. Deli gibi ulti spamlıyor bak. Yıkılmıyor ki Neeko. Yıkılmıyor yani Neeko.
Niko sana dersini verecek.
Mahvetti abi. Level bastım. Xayah bunun yerine Lulu. altı Celestial. Tamam. Bu arada şu an yaptığım kompu yani dört Prot altı Semavi'yi Shaco bile yıkamayabilir arkadaşlar. Net. Çok net Shaco bile yıkamayabilir. Tabi her maç bu karakterleri üçleyemezsiniz ama üf. Ya Neeko'yu oraya atmayacaktın kanka.
Yıldızlar duyun beni.
Nar. Neeko parçalı oğlum. Hop ultiye bak Neeko'nun.
Umudunu
Neeko'yu oraya atmayacaktın paşam.
Niko sana dersini verecek.
Mahvediyoruz abi adamları. Adamları mahvediyoruz şu anda. Şuradan bir Shojin daha alıp Neeko'ya double Shojin vermedim mi chat? Vermemişim abi. Peki buradan bir tane Hex alıp Neeko'ya Hex'le de ekstra can çektirtmedik mi? Hı? Yavaş yavaş level basayım da. Bu arada Blitzcrank bir tane var. Yavaş yavaş level basalım. Çünkü Xayah arayacağız. Bir goldluk unit arayacağız. Semavi verseydin keşke Neeko'ya. Neden? Niye Semavi ile yer doldurayım ki üstünde Neeko'nun?
Üf, mükemmel ulti attı şey. De. Aga çarların canı inmiyor ya. Hani tarıyor ama yok abi, kaçaman kurtulaman ya. Bu şu Neeko'yu kim kesecek ki? Hani bunu da geçtim. Şu Neeko'yu kim kesecek abi? Canı inmiyor. Koskoca fight'ta iki bin yedi yüz elli dörde iki bin yedi yüz elli dört gördünüz mü?
Niko sana dersini verecek.
Hiç inmedi canı. Sıfır. Sıfır ya. İnanılmaz. on iki. Lafta F F atıyorduk maçta. Birinci olduk anasını satayım. Bakalım abi. Perfect item Shaco. Yanında donmuş yürek ve ebedi kılıçlı bir şey. Aman. Morello'lu bir Neeko taşıyacak mı? Kaçaman kurtulaman kanka. Öldün. Ölmemişsin. Yendi lan bizi. Shaco hala yenebiliyor bizi. Ama paramı harcamadım daha. Böyle yedi levelim. yedi levelim ve paramı harcamadım daha. dokuza bile çıkabilirim direkt, biliyorsunuz mu? Şimdi bunu satayım. Abicim. Şöyle bir koyayım. Ne aratacağız? Ee, Ashe, Jarvan, Rakan, Xayah, Lulu. dokuzda ne koyarız acaba buraya? Ha, dokuzda da Karma koyup Mistik açarız.
Hadi işe koyulalım.
Yıldızlar bunu istiyor. <laughs> Bak işte, gösteri dediğin böyle olur.
Vay arkadaş, hiçbir şey bulamadık lan. Hiçbir şey bulamadık chat.
Şerefinle öl.
Haydi gülüm.
Ay ne müthişim ya.
Silahın ta kendisiyim.
Ya şimdi ya da hiç.
Nefes aldırmayalım.
Yerde ünit eksik bile oynuyorum yani ama yok gelmiyor.
Yaşam.
<laughs> Bir level Urgot ünit çekti. Bir level Urgot ikinci üniti çekti.
Umudunu yitirme.
Oha, Urgot ünit çekince canı fulleniyor chat. Görüyorsunuz mu lan?
Yaşam.
<laughs> Urgot ünit çekince canı full oluyor abi.
Nasıl istersen.
Bu da öldü. E öldüler abi. altı Celestial'a çıkamadım lan.
Nefes aldırmayalım.
Aha.
Boşa atma.
Karmaşa doğanın en doğal hali.
Bir tane Lulu ver. Bir tane Lulu ver. Vermiyor. Vermiyor chat. Bir Lulu vermiyor. Aha bu bizi yeniyordu. Dur bakayım. Bu bizi yeniyordu chat. Bitmiş bir Dark Star. altı Dark Star, iki önce iki Mystic, iki Casus. Ya Semavi açmamış. Hata. iki level Xerath'ı var. Hey, içinden geçtim. Ekon var diye Celestial açmamış. Hata. Celestial şu anda oyundaki en bozuk şey. Baksana fight abi. Bütün ünitlerimin canı full ya. Yazık. Yazık oldu çocuğa. Tamam, bu kompun bu hali iş yapıyormuş chat bu arada. Kompun bu hali harbiden iş yapıyormuş.